Uyanış Büyük Selçuklu, Payitaht Abdülhamid, Masumlar Apartmanı ve Teşkilat gibi dizileri ekrana getiren TRT1'in başarılı projelerinden birisi de Gönül Dağı. Cumartesi akşamları izleyicilerle buluşmaya devam eden Gönül Dağı dizisinde Berk Atan ile Gülsüm Ali İlhan ikilisi çok başarılı bir iş çıkartıyor. Dizinin tüm oyuncu kadrosunun hikayenin bu kadar çok sevilmesinde katkısı var. Dizide eleştirilebilecek, fazlalık denilebilecek bir karakter de yok. Hayatın içinde ve gerçekçi bir şekilde ekrana yansıyan Gönül Dağı dizisi, bu özelliği ile zaten kalpleri kazandı. Tüm bunlarla birlikte dizi güçlü reyting oranlarıyla yoluna devam ediyor. İlk sezonun sonuna adım adım yaklaşan Gönül Dağı'nın 1 Mayıs Cumartesi günü 26. bölümü yayınlanacak. Dizinin sezon finali ise 28. bölümde gerçekleşecek. Gönül Dağı dizisi bununla birlikte Eylül ayına kadar hayranlarına veda etmiş olacak.